Merhabalar, Bülbülü Öldürmek kitabımız. Arka bahçedeki tenekeleri vurmanızı yeğlerim ama kuşların da peşine düşeceğinizi biliyorum. İstediğiniz kadar karga vurun. Ama unutmayın, bülbülü öldürmek günahtır. Bülbüller yalnızca müzik üretirler. Bahçeleri yağmalamazlar, tarlalarda yuva yapmazlar. Yalnızca şarkı söylerler. İşte o nedenle günahtır bülbülü öldürmek. Cesareti eli tabancalı bir adam sanmanı istemem. Mertlik baştan bitik olduğunu bilip de çabalamak, olacakları göğüsleyebilmektir. Binde bir kazanırsın ama kazandığın da olur. Aklı başında kişiler yeteneklerinden gurur duymazlar. Bildiğin her şeyi göstermen gerekmez. Kibarlık değildir bu. Kaldı ki insanlar kendilerinden daha bilgili biriyle bulunmaktan hoşlanmazlar. Kibirle gelen karanlıkla gider. Basit bir kuralı öğrenirsen herkesle daha iyi geçinirsin. Olayları karşındakinin bakış açısından değerlendirmeden hiç kimseyi anlayamazsın. Başkalarıyla yaşayabilmeden önce kendinle yaşamayı bilmelisin. Çoğunluğun sesi doğrudur kuralının dışında yalnızca vicdan kalır. Evet, bunlar Atticus'un çocuklarına tavsiyeleri. Peki kim Atticus? Kalp hastası olan karısı öldükten sonra iki çocuğunu pırlanta gibi yetiştiren kanatsız meleğimiz, avukatımız. Atticus bir şapka askısı, bir dama tahtası ve yasa kitabının olduğu bir büroda çalışıyordu. Bir eczanede değil. Kamyon kullanmıyordu, şerif değildi, çiftçilik yapmıyor, garajda çalışmıyordu. Kısacası kimse de hayranlık uyandıracak bir işle uğraşmıyordu. Üstelik gözlük takardı. Sol gözü çok az görürdü. Bir şey görmek istedi mi döner, sağ gözüyle bakardı. Poker oynamazdı, içki içmez, sigara kullanmazdı. Tatlı yemezdi, yürümekten hoşlanırdı. Birinin vasiyetini öyle düzenlerdi ki kimse değiştirmek için açığını bulamazdı. Kasabanın en iyi dama oyuncusuydu. Arp çalardı. Çocukluğunda nişancılığı keskindi. 15 el atıp 14 güvercin vurdu mu kurşun harcadık diye dırdırlanırdı. Tanrı vergisi bir yetenekti ve Tanrı'nın ona bir ayrıcalık, bir üstünlük tanıdığını kavradığında av tüfeğini elinden bırakmıştı. Ama işte o devir Atticus kadar uygar, temiz, adaletli değildi. Tüm zenciler yalan söyler, tüm zenciler ahlaksızdır. Bütün zencilerin gözleri beyaz kadınlardadır. Genel düşünce buydu. Zencilerin renginin derisi kadar kara düşünceler. Mahkemede bir beyazın sözüne karşı bir siyahın sözü konu olunca beyaz hep kazanırdı. Renk ne olursa olsun yansız davranılması gereken mahkemede kişiler saplantılarını, kinlerini oraya taşırdı. İşte bu düzende Atticus'un adı köle savunucusuna çıkmıştı. Çünkü adam yerine koyabilmek için önce öldürmeniz gereken, o zaman bile harcadığınız kurşuna değmeyecek bir sözde aile babasının suçu bir zencinin üstüne kalacaktı. Tabii ki bu zencinin avukatı da Atticus oldu.
Davayı kazanacak mıydı? Hayır. Öyleyse neden? Nasılsa yenileceğiz diye vazgeçmeyeceği için. Evet, işte bu dünyada böyle bir ışık Atticus ve çocukları. Hatta evdeki yardımcı zenci kadın. Zenci diyorum çünkü toplumda var o zaman bu ayrım, bu başkalık. Ekonomik bunalım da çok fazla. O da tabii ayrı bir yozlaşma getiriyor. Çocuklar okula gitmiyor, çalışmak zorundalar çünkü. 1930'lu yıllar, hatta Gazap Üzümleri kitabının videosunda da değinmiştik. Belki işin bu zenci kısmı yoktu ama ekonomik kısmına şahit olmuştuk dönemin. Şimdi alıntılara Atticus'un 9 yaşındaki kızı Scout'un gözünden de bakabilirdik. Hatta belki favori karakteri olanlar da vardır. Ama bence yani Atticus sadece bu kitabın değil, yani genel anlamda okuduğum birçok kitaptaki karakterler arasında hani çok önemli, çok güçlü bir karakter bence. Ya o herkesin ön yargılarının esiri olduğu, işte hep önündekinin gölgesini takip edip işte ne oluyor, neden oluyor demeyen insanların olması gereken hali Atticus. Ya o yüzden sadece bir ırkçılık ya da sadece bir dönem romanı olarak görmemeliyiz kitabın özünü. Cesaret, vicdan, işte el alemin gölgesi, hatta sözcüsü olma uğruna vicdanından, adaletten vazgeçme, aile, sadakat anlatılıyor. Hatta kibrin, kendini beğenmişliğin, empatinin üzerinde duruluyor. Kaybedecek olsan da safın belli olsun diyor bize Atticus. Roman bize Atticus'un kızı Scout'un gözünden anlatılıyor. Akıcı, hızlı, basit, eğlenceli bir dili var. Karakterler de oldukça güçlü. Ve de bir dönemi yansıtırken hani o tespitlerin, yani o olumsuzlukların bir çocuğun saflığından, bir çocuğun ağzından anlatılması da hikayedeki o dediğim gibi olumsuzlukları ya da o kasvetin demini de alıyor. Daha yumuşak geçiyor bize. Bir de işte heyecan gelsin, takip edilsin diye komşunun o gün yüzüne çıkmayan, ne olduğu bilinmez bir oğlu var. Onun hikayesi var kitapta ve bu gayet de anahtar bir rol oynuyor yani. Şimdi başlarda belki biraz basit, belki biraz sıkıcı gelebilir kitap ama ya bekleyin biraz, alın yerinizi, yerleşin güzelce. Sonra gayet güzel ağırlıyor kitap sizi. Yani bence okudum denilmesi gereken çok güzel, çok başarılı bir roman. Buyurun okuyun derim. Abone, yorum ve görüşlerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.